Monsieur, haddimi aşmak istemem. Lakin e, Aziz'in düğününde kim ölecek?
Şehri kargaşaya sokacak biri. Düğündeki bu suikastla Milletler Cemiyeti gözünde Türkler saldırgan ve barbar konumuna düşecekler.
Bu yüzden e, düğünün olmasına müsaade ediyorsunuz.
Aziz Payidar'ın düğünü bu şehrin kurtuluş umudunu kör bir kuyunun içine atacak. En mutlu günlerinde en büyük acıyı çekecekler. Söylemiştim ona. Her başarının bir bedeli vardı.